Selamünaleyküm değerli halkımız. Türkiye Cumhuriyeti İllegal Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Sen benim suç ortağımsın. Azmettirmekten bana adam kaçırttın. Ve bana kaçırttığın adamların parasıyla da AK Parti'yi kurdun. Yüreğin varsa çık şu kamuoyun huzurunda beni yalanla. Belgelerim de var, dosyalarım da var. Adam kaçırttığımıza dair sen ve adamların. Sen bir mafyasın. Sen bir çetesin. İllegal bir cumhurbaşkanısın, şu anda o makamı işgal ediyorsun. Senin o oturduğun makamda benim ve arkadaşlarımın emeği var. Sen bir illegal cumhurbaşkanısın. Sen bize adam kaçırttın. Ve adam kaçırttığına dair dosyalar da var. Bunun hapis cezasında yattık. Ve sen her türlü mafyavari oluşumların içindesin. Azmettiricisin. Bütün Türkiye'deki, dünyadaki hakim savcılara sesleniyorum. Recep Tayyip Erdoğan planlayan, programlayan ve azmettirmekten yargılansın. Recep Tayyip Erdoğan ve adamları bana adam kaçırttılar. AK Parti'yi de bana kaçırttıkları adamların parasıyla kurdular. Şemsettin Başak kamuoyuna duyurulur.